Turunç da getirdim. Tabii.
Turunç olmazsa olmazımız Adana kebapta.
Ya turunç gibi var mı?
Aynen öyle.
Kebabın ilacı turunç.
Kesinlikle.
Maşallah çeşme gibi akıyor bak.
Yok, ellemedi.
Kaç lira oldu böyle Yusuf amcam?
Bu az ekmek isteyenlere az yapıyorum. Çok ekmek isteyenlere çok yapıyorum.
Etimiz normal, ekmeğimiz az sadece.
Tabii 100 lira.
Eline emeğine sağlık.
Evde yemek yapmana gerek yok. Evde yemek yapsan daha fazla mal olur.
Daha pahalıya mal olur. İsteyenler yapsın değil mi?
Evet. Tabii canım. Hiç evde yemek yapmana gerek yok.
Eline emeğine sağlık.